Bu videoda hayatınızda daha önce hiç görmediğiniz otuz kırk sene önce çıkmış gelecekten gelmiş gibi efsane özellikli teknolojik saatlere bakacağız. Ulan pilini ısırdımın Casio mühendisleri. Saatli televizyon nasıl icat ettiniz lan? Oyunlusu var, telsizlisi var, televizyon kontrol edeni, küçüğü, ses kaydedicisi, çeviri yapanı, termometrelisi, kendi kendine şarj edeni var. Ben sayarken emekli oldum. Gerisini siz düşünün. Oo Kaan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu ne, bu nedir hocam?
Casio size özel bir kutu getirdi efendim.
Oo ne diyorsunuz ya? Şurada bir açalım ya.
Açalım.
Tut bakayım abi sen şunu. Evet Kaan Bey. Oğlum bu ne lan? Oğlum saat nerede lan? Allah'ım ya Rabbim. Herhalde hediye çeki falan gönderdi şerefsizler, anlamıyorum. Aa, okuyalım bakalım ne varmış. Vay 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 değerli Yiğit Bey, vay vay Casio'dan neler geliyor lan bize.
Okuyun efendim.
Değerli Yiğit Bey, videolarınızda bize ve markamız hakkında bulunduğun ne diyor lan? Bulunduğunuz küfür ve hakaretler
Yüzünden Casio İstanbul Türkiye A Ş tarafından.
Ankara Tüketici Hakemi Mahkemesi'ne sizi şikayet etmiş bulunmaktayız.
Oo.
Ananı s**. Oğlum abi bir şey daha. Kutuyu görünce hediye sandın değil mi? Senin yelkovanın akrebin s**eyim. Bu sene dedemin dedesi öldü. Allah rahmet eylesin. Cimri pezevenk tarlayı çok gördü, bize de aa bu zatı verdi. Bir baktım zat hala tıkır tıkır. Film markasını Google'a yazdım. Fabrika kapanalı otuz sene olmuş la. Casio C M D kırk. Namı değer p***lik saati. Televizyonun kumandası mı bozuldu? Klimanın kumandasını misafir çocuğu yanlışlıkla yedi mi la? Hiç önemli değil. Aa bu saatte kumanda özelliği var. Kur'an çarpsın. Nasıl çalışıyor derseniz, aa bu kumandadaki vericiyi buna koymuşlar babacan. Olay bu. Kumandayı zaten dayıyorsun, kopyalıyor kumandayı.
Hadi be Nihat. Hadi be Nihat.
Aha.
Şimdi pas. Nihat Nihat.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Nihat. Haydi. Abi ne oldu be?
Kumanda burada. Vallahi ben yapamadım. Açıl lan. Anasını s**. Açıl.
Seviyorum lan bu saati. Bu saatler bir zamanlar A V M'lerde yasaklanmış. Saat post cihazlarını kapatıyormuş. O değil de yeni akım çıkmış. Millet elektronik cihazların anakartına gizli mesaj yazıyormuş. Aa böyle. Çok yaratıcı bir şey yav. Casio T bin beş yüz ya da dümenden Translate. Zaten içinde bin altı yüz altmış altı tane İngilizce, Japonca, Japonca, İngilizce kelime, deyim, atasözü varmış la. Aradığın kelimenin harfini giriyorsun, göt veren o harfle başlayan kelimeleri yazıyor. Onu çeviri hizmeti. Yalnız şunu beğenmedim Casio. Su geçirmez değilmiş lan bu zat. Zaten suyun içinde de bir zahmet çeviri yapmayın. Vallahi yol mu tarif edeceğiz la, okyanusuna fiber optik döşediklerim. Ne diyor? Nihara sakusa shimasu. Bu ne demekmiş la? Adam sandık. Eşeğe alnımıza değdi daşya. Televizyonlu zaten geçmeden önce şuna bir bakın.
Emre, sana bir soru arkadaşım. Pastaya oturup dalgayı yemek mi yoksa dalgaya oturup pastayı yemek mi? Seç bakalım.
Seni soracağın soruyu s**. Hiçbiri.
Şimdi arkadaş öyle olmaz, bir tanesini seçeceksin.
O zaman ben dalgaya otururum hacı. O neydi lan?
Bir şey yok be ya, alarm çaldı. <laughs>
Ben dalgaya otururum hacı. Ben dalgaya otururum hacı. Ben dalgaya otururum hacı. Ben dalgaya otururum hacı.
Seiko Voice Note bin dokuz yüz seksen üçte çıktı. Tarihin ilk ses kaydedicili saati. Bugün cebimizdeki, galerimizdeki bir fotoğraf on megabayt iken bu saatte on altı kilobayt RAM var. Evet evet yanlış duymadınız. on altı kilobayt RAM var. Bu hoparlörünü yaladığımın saati sekiz saniyelik ve dört saniyelik kayıt modlarına sahip. dört saniyelik mod tahmin edebileceğiniz gibi daha kaliteli ses kaydediyor. Ondan kısa. Gerçi bin dokuz yüz seksen üçte ne kalitesi la? Record play tuşları karışmasın diye böyle yazılmış. Bir de bu videoda anlattığım bütün saatlerde kronometre, alarm falan var. Tabi olacak babacım. Casio klasiğidir. Casio T M yüz yani telsizli saat. İçinde F M vericisi var. yüz metreye kadar yayın yapabiliyor şerefsiz. Antenini yamulttuğum hava kara taş toprak su deniz yaz kış demiyor, her yere yayın yapıyor. İnanamayacağınız ama suyun altında bile yayın yapabiliyormuş mu Meret? Ama bu saati şimdi kullanırsan götüne kelepçeyi takarlar. Çünkü o frekanslarda polis telsizleri, radyo yayınları, uçak yayınları falan oluyormuş. Ne yaptınız lan göt verenler? Ne yaptınız lan göt verenler? Seiko R C bin adlı bu saat çevredeki radyo frekansları ile güncel saat ayarını otomatik yapabiliyormuş. Hey yavrum hey. Ayrıca bilgisayarda bağlanabiliyor. Japon'un kıçı yerinde durmamış. Adamlar televizyonlu saat yapmışlar. Hadi bakalım Seiko T V Watch.
Allah aşkına çık. Allah aşkına diyorum bak. Daha fazla sana bağırıp günaha girmek istemiyorum. Çık.
Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Bu cihaz televizyon sinyallerini alıyor, ekrana veriyor. Bildiğiniz televizyonlu saat yani. Yalnız yolda biri saati sorsa adama gider ayak. Ana haber izletir bu cihazla.
Selamun aleyküm. Saat kaç baba erenler?
Kaleciyi görüyor musun? Kalecinin önüne geldi şu kırmızılı. Kaleci şöyle bir gelmedi.
Yalnız ekranda maşallah maşallah dört K doksan altı P diyor kancık. Puh. Şimdi fark ettiyseniz efendim buradan aha böyle kablo geçiyor. Adamda prostat yoksa bu kablo ellağın başka bir şeye hizmet ediyor. Bak bu saat sadece ekran kardeşim. Asıl işi bu meret yapıyor. İster televizyon izle, ister radyo dinle, bu kara kutu hep yanında olacak. Kablosuz T V yayını nasıl oluyor merak ettiniz değil mi? Onunla ilgili de shorts yapacağım. Abone olun, haberdar olun babacan.
Sahibinde bu saati satan bazı manyaklar araba parasına satıyor. İnanılmaz. Ve oyunlu saatler, yani Casio Game Watch'lar. Bu saatlerin her birinde bir iki düğmeyle oynanan basit oyunlar var. Yukarı basıyorsun bip, sağa basıyorsun bip. Yok ya, grafikler zaten R T X. Ekran gariban işi L C D. Karanlıkta gözükmeyenlerden la. Gündüz derdi başka, gece derdi başka, yağmur derdi. Gerçi yağmur yağsa zaten bu saatin ebesi s**kil. Oğlum Casio Game Watch, sana tek sözüm var. Bipleyen pezevenk. Aha böyle FIFA milattan önce on sekiz bin sekiz yüz doksan dört falan var mesela. Bunları oldlar bilir. Biz bilmeyik. Yalnız arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Aslında bu ek saatin ekranda hiçbir şey hareket etmiyor. Biz buna segment ekran deriz. Önceden çizilmiş kareler var. Ekran onları açıp kapatıyor. Aha bu oyuncaktaki mantık. Hatırladınız değil mi? Sikko sorulara geçmeden önce sıradaki saatimiz gelsin. Oğlum Seiko ne adamsın la. Bu ne oğlum? Buna insan dokunacak baba, insan insan. Kertenkele değiliz ya, şirketini pandiklediğim diyorsanız demeyin. Çünkü bu saatin yanında Allah'a şükür kalem de geliyor. İmza atın diye değil la. Ha böyle tuşlara basın diye. Ayrıca bu saat bin dokuz yüz yetmiş sekiz çıkışlı ilk hesap makineli saatlerden birisi. Onu da diyeyim.
Şimdi Claude ile Sikko sorular.
Adaş be, sana ben bir şey soracağım.
Evet. Sorsana kardeşim. Sorsana kardeşim. La hoparlörüne iki yüz yirmi voltu vereceğim şimdi.
Yapmasana pezevenk.
Ya amına koyayım, bu saatlerde de hep aynı bip sesi var be ya.
Allah Allah, neden acaba?
Niye bileyim amına koyayım.
Yaklaş yaklaş, anlatıyorum. Saatin çıkardığı o tiz ses var ya, o tiz ses. O ses iki kilohertz'dir kardeşim. Bilerek bu frekans seçildi. Çünkü en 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 az pil sömüren frekans. Yani pilinizin bitmemesi için en uygun frekans sesi bu. Eğer saate yüz hertz, yani hani şöyle bas sesleri var ya, onları çaldırmaya çalışırsan o elli kuruşa benzeyen pil var ya, o elli kuruşluk pil beş saniyede biter kardeşim. El hareketiniz ile şarj olan saatimize geçmeden önce hemen şimdiki saatimize bakalım. Casio T S X bin üç yüz. Bu saatte hem saat hem termometre. Etraftaki nesnelerin sıcaklığını ölçebiliyor. Hem de dokunmadan ölçüyor sıcaklığını. Uzaktan ölçüm yapıyor. Hani şu alnınıza dokunmadan ateşinizi ölçen meret var ya, onun sensörünü koparmışlar, buna sokmuşlar. Götlek sanki sosyal mesafeyi koruyor la. Vay yurdunu yuncukladığın. Bu tasarımını kondiklediğimin saatini otobüste sanayici dayılar görse
Yedek füze mi taşıyorsun la? Yarram.
derse şaşırmayın.
Şş, Orhan kokuyalım mı?
Hocanın götüne iki saattir ölçüm yapıyorum. Amına kodumu herifi osurdu galiba.
Casio D B A seksen bu saat elli yüz yazıyı belleğinde tutabiliyor. Ama en çılgın özelliği şu: telefona doğru tutarsan istediğin kişiyi arayabilirdin. Hani o telefonun çıkardığı bir iki üçte dokununca hani ses çıkarıyor ya böyle dı dırın dırın. O sesleri işte alıyormuş, e, telefona koyuyorsun, oradan numarayı şey yapıyormuş. De anlatamadık amına koyayım da neyse. Bir bilgi daha vereyim. Casio mühendislerine artık ne verdilerse kordonunu yaladığımın bu yüzlük saatini yapmışlar. Arada kendi kendine ışığı falan yanıyormuş. Zar deli. Kendi kendini şarj eden zat karşınızda. Seiko A G S. Bu saate pil takmanıza falan gerek yok. A G S yani otomatik generatik sistem denilen motor sistemi sayesinde zaten kolunuzda kullandığınız her an şarj oluyor. Yürürken, el sallarken, yürek çekerken, yazı yazarken ya da rot balans ayarı çekerken şarj olabiliyormuş la. Tut bakayım abi sen şunu. Oo Sadoles ne yapıyorsun? Ne haber, nasılsın? İyidir. <laughs> Sen de hep kayıtta geliyorsun. <laughs> Bulunduğunuz küfür ve <laughs> bulunduğunuz <laughs> ama gülme. Çok iyi, çok iyi, tamam. Alo. Ee, ne yaptın Kaan? <laughs>
Sikeceğim yapacağınız işi.
Bip bip. Bip bip bip.
Evet, yine kimsenin bilmediği teknolojileri anlattın.
Haftalar süren emeklerimizin karşılığı abone ve like atan herkese teşekkür eder.
Katıla gelip ismimi oku diyenler okumam mı la?
Gizemleri çözen Berat kardeşim, pop müziğin babası Simu, beşinci ayında da bizi yalnız bırakmayan filmsever Aslan abim Civan abime, Krax gurmesi Kerem babaya, Robloxçu kardeşim T D A kırk beşe, Aslanım Leho'ya, Gazetçi Erkin kardeşime, Sağanın kralı Yağız babaya, Doğukan Acar'a, sekizinci ayında bizi yalnız bırakmayan Gopsing Andre babaya selam olsun.
Bir siktirik bilgi daha, bir siktirik bilgi daha, bir siktirik bilgi daha.